Adamlar da vallahi havalı. Büyük bir ihtimalle ilk defa biz sökeceğiz. Şu söküldü, titreşim motoru aktarılacak arkadaşlar. Bu şekilde. Yeri bu. Sargı diyor şu pozisyondayken takın diyor. Biz zaten hareket ettirmedik de.
Aynen abi.
O pencereyi merak ettim neymiş diye, şuymuş demek. Son hali de böyle. Böyle direksiyon size baktığı için temiz olması lazım. Cafer abilerin dükkana geldim. Bir şey yapacağız mı Cafer abi? Vallahi pıt diye aldı. Yedilerde şunun dişlisi bozulurdu.
Evet.
Onu biraz değiştirmişler sanki. Şurası da deriydi abi.
O da ses yapıyor. Böyle gıcır gıcır ses yapar hocam.
Aynen.
O gıcırtıyor, oradan yapıyor.
Hatta bir milyon izlendi abi. Reels ya. Kendim şunu tatilde söktüydüm. Burada bak kumaş yapmış değil mi abi, ses yapmasın diye.
Evet hocam, ses yapmıyor onun.
Sadece vantilatör yetmiyor havalandırma için. Böyle bal peteği gibi bir doku var. Bu tüm koltuğa yayılmış durumda. Havalandırmayı o sağlıyor. Şimdi oldu. Yani sadece üflemiyor yani. O ta şuraya kadar. Burada da o kafes hava dolaşımını sağlıyor koltuğun içinde. Bakın bu deri, yani oturan kaplaması G on bir, G on iki yedi serisi, konyak rengi, Dakota'da deri çeşidi. Nizami olması için koltuk döşemesini alttaki sünger ve iskelete bağlayan bunlar. Şöyle bir alet yaptırmış Cafer abi. Çok orijinal.